Evet, Morchella steppicola. Bugün bereketli bir gün. Şöyle yakından gösterebilir miyiz? Biraz. Evet, bayağı da büyük. Ee, sadece kuzu göbeklerini kural olarak biliyorsunuz kesiyoruz. Diğer bütün mantarları çevirerek koparıyoruz. Mesel ağına zarar vermemek adına. Kuzu göbeklerini sadece kesiyoruz. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel bir Morchella steppicola. Bugün ee, Nisan'ın ee, on biri arkadaşlar. Güzel ve bereketli bir gün. Şöyle kesiyoruz. Şöyle göstereyim. Kestim. Bakın. Şu an şöyle gösterelim. Yapısı burada kaldı. Bu arada Morchella steppicola neredeyse bir avuç. Şöyle göstereyim. Ee, Morchella steppicola gördüğümüz zaman ya da bütün Morchella'lara has bir özellik, etrafa dikkatli bakıyoruz. Mesela burada bir tane daha var. Bunu da gösterelim. Biraz daha küçük ama bir Morchella daha. Onu da böyle kesiyoruz. Evet. Bunu da kestik. Etrafa biz biraz az önce baktık. Ee, güzel bir gün. İyi geçiyor. Ee, teşekkür ederim.